Adamın biri sinirliymiş, karısı kemikli.
Yeter be! Yemekler hazır mı?
Yemekler hazır mı?
Yemekler hazır mı Hüsmen Ağa?
Hazır efendim.
Köpeğin mamasını da verin.
Emredersiniz.
Tarhana çorbası hazır mı?
Hazır efendim.
Adı neydi?
Burcu efendim.
Buyurun efendim.
Mersi.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Mersi. Sağ ol. Şerefinize Sayın Âdemoğlu.
Tarhana da güzel ha. Beni milyarder yaptı.
Oh. Aa, bir dakika, kalkın efendim.
Kalk canım. Kalk.
Kalkın.
Hadi.
Buyurun.
Sen çekil.
Bir dakika. Bir dakika müsaade eder misiniz? Bir dakika. Bir dakika.
Sen çık.
Bırakın bana, bir dakika, bir dakika.
Çık.
Oh.
Git dedim sana.
Hı?
Âdemoğlu, ben de katılayım mı yarışmaya?
Katıl.
Katılırsam bana güler misin?
Sana gülmeyip de kime güleceğim?
Söz ama güleceksin değil mi?
Söz, bir söz, iki söz, üç söz, dört söz, beş söz.
Ne var kardeşim, ne istiyorsun?
Efendim ben iş istiyorum, çok iyi kuş taklidi yaparım.
Yok kardeşim, adama ihtiyacımız yok. Hadi kardeşim, hadi yürü, hadi.
N- e, ne olur bir görün efendim, beni bir seyredin.
Aa, Sami abi, senin ne işin var burada?
Ha, <laughs> geldi ki belki güldürürüz.
Ha, hoş geldin, hoş geldin.
Yolumuzu buluruz.
Geç.
Teşekkür ederim.
Oynama.
Ay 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 ay.
Right.
Ha? Bu nasıl tıraş böyle? Hmm, yeni moda olacak galiba. <laughs> Berberin adresini ver de biz de gidelim. Hı? Gülsene lan! Gülsene! Lan gül diyorum sana! Gözlerinde katarat var lan! Fenerlisin galiba. Hı? Hiç şansımız yokmuş. Sadece sen mi gülmedin hayatında? Biz de gülmedik. Tam dört aydır tek filmde oynamadım. Hiç olmazsa bir kıyak yap.
Vallahi bende de para yok. Vize kartı mı ne öyle bir şey var. Sende varsa bir şey versene.
Emredersiniz Sayın Âdemoğlu.